Selam millet. YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıradan eşyaları efsane şeylere çeviren insanlara bakacağız. Bu insanlar olağanüstü yetenekli insanlar. Yani sizin benim böyle sıradan eşyalara baktığımızda gördüğümüzden çok farklı şeyler gören insanlar. Ayrıca bu farklı bakışları dışında efsane yetenekleri olan insanlara bakacağız. Hadi o zaman lafı uzatmadan gidelim de biraz gözümüz sanat görsün diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Videomuzun ilk değişimi, gördüğünüz gibi abimizin kolu kırılmış ve kolunu alçıya almışlar. Ama abi alçıya baktığı zaman çok farklı şeyler görmüş. Yavaş yavaş alçıyı boyamaya başlamış. Yani standart bir alçının görünümü zaten çirkin. Adam öyle bir şey yapmış ki o alçıyı çıkarmak istemezsiniz. Yani şunu takmak için ben kendi kolumu kırarım ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Hiç alçı gibi değil. Yani bu bir karakterin eldiveniydi. Uzun suratlı bir karakter vardı. Adını tam hatırlayamadım. Siz yazarsınız yorumlara. Yani şuna ben takarım. Bunu takabilmek için kolumu da kırarım. Gördüğünüz gibi bu sokakta insanların oturabilmesi için ilginç bir bank. Yani bizdeki banklardan çok sıra dışı duruyor. Bence bu hali de güzel ama yaratıcı ve yetenekli bir insanın dokunuşuyla gördüğünüz gibi çok güzel bir yengeç adama <laughs> dönüşmüş. Yani sokakta şöyle bir şey olsa çok güzel olmaz mı ya? Zaten sokaklarımız kirli pis. Bari şöyle şeyler olsun da biraz renklensin ya ortalık. Parayla yeri kaplayan ben ilk defa görüyorum. Ben paraya baktığımda para görüyorum. Adam <laughs> demek ki paraya baktığında demiş ki yer bunda çok güzel kaplanır. Yani tamam motifler falan ya o kadar da güzel olmadı ya Allah aşkına <laughs> yani. Şuna uğraşmaya değer mi ya? Şuna bakar mısınız? Tamam eyvallah, hani paradan böyle sen yeri kapladın. Güzel bir motif yaptın da ne bileyim yani para da boşa gitti. Bence biraz da çirkin oldu. Yaratıcı birileri şu kamerayı görmüşler ve demişler ki ya bu ne kadar çirkin bir kameradır Allah aşkına dur ben şuna bir şeyler yapayım demiş. Ortaya gördüğünüz gibi böyle sevimli bir civciv çıkmış. Ya ne kadar güzel bak o kameraya ben baktığım zaman hani böyle bir şey çizebilirim, onu da bunun gözü olarak kullanırım. Aklıma öyle bir şey gelmiyor çünkü ben demek ki o kadar yaratıcı bir insan değilim. İnşallah bu videoyu izleyen birkaç yaratıcı insan vardır da sokakta böyle şeyler yapar, biraz renklensin şu sokaklar ya. Sıradan paslı borular ne kadar güzelleştirilebilir ki diye sormayın. Bence gerçekten çok güzelleştirilebilir. Gördüğünüz gibi saçma sapan böyle çirkin çirkin borular. Ama yaratıcı bir insanın eli değdiği zaman gerçekten çok güzelleşebiliyor. Gördüğünüz gibi saksafon çalan bir adam çizmişler. Yani şu boruya baktığınız zaman bunu çizmek kimin aklına gelir ya? Ben 40 yıl düşünsem şöyle bir şey aklıma gelmez. Sokağın ortasında neden yerde kocaman böyle çirkin bir kalas duruyor bilmiyorum ama birilerinin gözüne bayağı bir çirkin gelmiş. O da güzelleştirmek istemiş. Gördüğünüz gibi adam kalası o kadar güzel boyamış ki timsaha çevirmiş.
Yani bu kadar çirkin bir kalas anca bu kadar tatlı ve sevimli gösterilebilirdi ya. Çöp kutusunu sevimli göstermek için yapmanız gereken tek şey iki tane top ve ortasına bir tane siyah nokta koymak. Gördüğünüz gibi Cookie Monster mıydı bu? Böyle kurabiye canavarı diye herhalde bir karakter vardı. Onu yapmış ya. Çok tatlı değil mi ya? Ben onu şu an çöp kovası olarak değil de o karakter olarak görüyorum. Yine standart, çirkin, böyle maviye boyanmış, saçma da bir borunun çıktığı çirkin bir duvar. Yaratıcı bir insanın eli değdikten sonra bu hale gelmiş. Yani bana biraz yine çirkin geldi. <laughs> Yani bunun ne olduğunu anlamadım. Fil desen değil, fare desen değil, kocaman gözlü bir tavşan diyeceğim, o da değil ama yani en azından daha az çirkin. Sıradan bir brokoliyi adam almış. Gördüğünüz gibi böyle ejderha mı kuş mu kanatlı manatlı bir şey yapmış. Abi brokoliye baktığım zaman benim aklıma diyet geliyor. Yani bu kadar. Brokoliye bakınca kilo vermek görüyorum. Adam brokoliye bakıp kuş görmüş ve onu yapmaya karar vermiş. Yani sizin beyniniz nasıl çalışıyor ben anlayamadım. Ya da benimki mi çalışmıyor onu da anlayamadım. Bence aralarında en çok bunu beğeneceksiniz. Standart çirkin bir duvarı adamlar böyle saat satıcısı birisine çevirmişler. Çok güzel gözükmüyor mu ya, böyle montunu açmış sanki saatlerini gösteriyormuş gibi. Benim aralarında en çok hoşuma giden bu. Sıradan çirkin lastiklerinizi gördüğünüz gibi böyle tatlı şeylere çevirebilirsiniz. Onlardan böyle saksı yapıyorsunuz. Ondan sonra üzerine tam ne ekiyorsunuz onu bilmiyorum. Bu çiçeği tanımıyorum ama bir de böyle boyadığınız zaman minyonlardaki karakterlere dönüşüyor. Yani bir araba lastiği anca bu kadar sevimli bir hale gelebilirdi ya. Yine günlük bir eşyanın efsane bir şeye dönüşmeden önceki hali. Bu gördüğünüz sanırım bir su saati ya da su sayacı gibi bir şey olması lazım. Bayağı çirkin böyle saçma sapan demir yığını gibi bir şey duruyor. Ama yani bir sayaç anca bu kadar güzel gösterilebilirdi. Adam o çirkin demir yığınını flamingo yaptı ya. Ya senin nasıl aklına geldi? Yani bunun bu parçasını ayağı olarak görüyorum. İşte şurasını da gövdesi olarak yaparım falan diye. Abi yani çirkin bir saati sen sanat yaptın ya. Galiba videonun en efsanesi bu olabilir. Bu gördüğünüz gelinlik sizce güzel mi değil mi? Önce bir onu söyleyeyim. Yani bence güzel görünüyor. Bu gelinliği poşetlerden yapmışlar. Yani nasıl yapabiliyorsunuz anlamıyorum ama adamlar poşetleri kesmiş, biçmiş, birleştirmiş, geri dönüşüm yani her şeyi yapmış adamlar. Poşetten gelinlik yapmışlar ya. Ben bugüne kadar kumaştan yapılmış bundan daha çirkin bir sürü gelinlik gördüm. Yani adamlar kumaş kullanıp daha güzelini yapamamışlar. Bunlar poşetle çok güzel yapmışlar. Yani alkış, gerçekten alkış.
Sırada yine saçma sapan bir rogar kapağı görüyorsunuz. Bu kapağın yuvarlak olması gerekmiyor muydu? Yani benim bildiğim kadarıyla bu kapaklar yuvarlak olur ki o kapağı içine düşmesin diye. Burada zaten 1-0 bir saçmalık yapmışlar. Bunu gören yaratıcı birisi ya bu ne kadar çirkin bir şey, dur ben bunu güzelleştireyim deyip böyle bir şey yapmış. Gördüğünüz gibi kocaman bir sinek öldürücü, böyle o sineği öldürdüğümüz şak diye vurduğumuz şey var ya, onu yapmış, bir de sinek çizmiş. Yani ayrıca dünyanın da en sempatik sineği değil <laughs> ya şu. Yani bir sinek anca bu kadar sempatik çizilebilirdi ya. Bence bu da bayağı efsane bir şey. Adam iki kere dönüşüm yapmış. İlki çirkin çirkin çivileri kılıca çevirmiş adam. İkincisi de o kılıçlardan Game of Thrones koltuğu yapmış. Hatta üçüncüsü o koltuktan da telefon tutucu ya da stand gibi bir şey yapmış. Yani bu kadar sıradan eşya, o çirkin çiviler anca bu kadar güzel görünebilirdi. Şunu internette görsem net satın alırım. Net. Öncesi bayağı çirkin bir şeyle karşı karşıyayız. Bu gördüğünüz gemilerin halatlarının bağlandığı böyle beton, yani saçma sapan da bir şekli var böyle. Ne kadar çirkin bir şey. Adamlar bunu fark etmişler. Demiş ki ya böyle bir çirkinlik olamaz. Biz buna bir sanat yapalım demişler. Ortaya gördüğünüz gibi böyle sempatik bir şey çıkmış. Yani ilk hali ne kadar çirkin bir şeydi onun. Bence bu da yani biraz çirkin gibi ama az çirkin. Yani ilkinden en azından daha iyidir. En azından renkli menkli bir şey. İtfaiyelerin acil durumlarda kullandığı şu vanalar anca bu kadar güzel gösterilebilirdi. Şu an standart halini görüyorsunuz. Böyle saçma sapan metal yığını bir şey. Ama yaratıcı bir insanın eli değdikten sonra böyle sempatik bir şey haline geliyor. Çok tatlı değil mi ya? Böyle durmuş bir de bakıyor böyle. Ben bunun ne olduğunu anlayamadım. Yani nasıl bir şey bu kadar çirkin olabilir onu da anlamadım. Böyle duvarda yuvarlak demir metal bir şey yapmışlar. Çok çirkin duruyor. Yetenekli birileri gelmiş onu bu hale getirmiş. Yani o kadar çirkin bir şey ancak bu kadar güzel gösterilebilirdi. Yani o neydi bilmiyorum ama bence şu an bu haliyle gerçekten çok tatlı duruyor. Yine ne olduğunu anlayamadığım çirkin bir şey. Öncesi böyle saçma sapan sarı, yani metal desen değil. Balon gibi böyle çirkin, çok çirkin bir şey. Yaratıcı ve yetenekli bir insanın eli değdikten sonra bu hale geliyor. Sanki orada bir karakter varmış da üstünden bir şey geçmiş, böyle yere yapışmış gibi. Yani abi sen ona bakıp onu nasıl gördün? Ben seni gerçekten tebrik ediyorum ya. Ben ona baktığım zaman saçma yani <laughs> hiçbir şey görmüyordum. Adam demiş ki ya ben bunun kafasını koyarım, bunu burasına çizerim falan. Efsane yetenek ya. Evinizde Lego oyuncaklar varsa gördüğünüz gibi Legolardan bir telefon tutucu stand yapabilirsiniz.
Benim çocukken bir sürü vardı bu Legolardan ama artık hepsini attık, o yüzden yapamıyorum. Yani Lego'dan böyle güzel bir şeye çevirmiş adam. Bence mantıklı. Yani ben Lego'dan saçma sapan hepsini üst üste diziyordum. Hiçbir anlamı olmayan böyle kuleler oluyordu. Adam onu başka bir şekilde görmüş, telefon standı yapmış. Şu an gördüğünüz standart bir duvar. Yaratıcı bir insanın elinin değmeden önceki hali. Çirkin de durmuyor yani, normal boş bir duvar. Bu da yaratıcı bir insanın elinin değdikten sonraki hali. Adam o ampullerin takılacağı yeri zürafa kafası olarak hayal etmiş, öyle çizmiş. Yani standart bir duvar ancak bu kadar güzelleştirilebilirdi. Keşke gelsen bizim eve de çizsen şunlardan ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sıradan eşyaların efsane şeylere dönüşümüne baktık. Bence bu çok ayrı bir sanat. Yani boyayla falan yapılan sanat da sanat ama böyle standart şeyleri efsane şeylere dönüştürmek ayrı bir sanat. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.